Nâdanı terk etmedin, yâreni arzularsın. Hayvânı sen geçmedin, insanı arzularsın. Taşra üfürmek ile yalınlanır mı ocak? Yönün Hakk'a dönmedin, ihsanı arzularsın. Dağlar gibi kuşatmış benlik günahı seni, günahın bilmeden gufranı arzularsın. Cevizin yeşil kabını yemekle dat bulunmaz, zahir ile ey fakı Kur'an'ı arzularsın. Şarabı sen içmedin, sarhoşu mest olmadın, nice hak emrine fermanı arzularsın. Gurbetliğe düşmedin, mihnete sataşmadın, kebap olup biçmedin, büryanı arzularsın. Yabandasın evin yok, bir yanmış ocağın yok. Issız dağın başında mihmanı arzularsın. Ben bağ ile bostanı gezdim hıyar bulamadım. Sen söğüt ağacından rummanı arzularsın. Başsız kabak gibi bir tekerleme söz ile Yunusleyin Niyazi irfanı arzularsın.